Hangi işe girsem başıma bir dangoz bela oldu.
Aksilikler peşimi bırakmadı bir türlü.
Fırında işe girdim. İşte unu kaldır, indir, çuvalla bildiğiniz rutin işler. Dedim ki bir köşede iki tane patates közleyeyim. Sabah bir kalktık. Fırın yanmış. Ya suçlusu kim? Kadir. Ertesi hafta köylünün işi var. Bir sürü adam topladım köylünün işini yapsın diye. Sabah bir kalktık. Köyü soymuşlar.
Dedim ki kuaförün yanında çıraklık edeyim. Çok iyi bir kuaför vardı. Çalışmaya başladığım gibi kolunu fön makinesine kaptırdı. Aşçılık ediyordum. Çok iyi bir ustamız vardı. Üstüne kızgın yağ devrildi. Tarlada çalışayım dedim. Tarlada obruk oluştu.
Suçlu kim? Yine Kadir. Döndü dolaştı yine suçlu ben oldum. Ya ben anlamıyorum arkadaş ya. Daha da keçi kaybolsa gidip gelip beni suçlu buluyorlar.
Bütün bunlar olurken de herkesler beni suçladı. Neymiş? Nazarım değiyormuş. Benim kime ne zararım olabilir canım?
Tabii canım.